Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar en çok kazanan 10 YouTuber'ı hemen şöyle hızlı bir şekilde göstereceğim. Hemen şuradan ne yazdım lan ben oraya, yanlış bir şey yazdık. Dur. Hesap makinesini açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Biraz hızlı anlatmam lazım. Bunu da söyleyeyim. Hızlı hızlı geçeceğim yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk başta sadece YouTube'daki sarı noktalar var ya. Oradaki reklam çıkıyor karşınıza. Oradaki videolardan kazandıkları para, harici sponsorluklardan kazandıkları paradan bahsetmiyorum bile. Hani bunu söylüyorum. 179 milyon aynen şöyle yap. Böyle değil, şöyle. Aynen tamam. 0 0 0. Bu mu oluyor? Bu mu oluyor? Yok. Bu olmuyor. 179 milyon 927 0 0 0. Aynen çarpı ve arkadaşlar 1000 gösterim başına aynen şöyle bir para kazanıyorlar. 6,6 yani 6 lira 60 kuruş kazanıyorlar. Bu gerçektir. Nasıl? Gerçek bir YouTuber'ın dediği bir şey yani. Bunu Kerim Demir kanalından izleyebilirsiniz. Yani Enes Batur bu ay şöyle bir para kazanmış. 1 milyon 8 1 milyon 187 bin 518 lira falan gibi bir para kazanmış. Hemen ondan sonra hemen Orkun Işıtmak'a geçelim. Orkun Işıtmak da direkt 200K'da abone kazanmış. Onu da gördünüz. Hemen Orkun Işıtmak'a geçelim. Orkun Işıtmak'tan da şey yapalım. Hızlı hızlı geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen tak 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 bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bir de size şöyle söyleyeyim. Başka ne gibi video çekeyim? Mesela eleştiri videosu falan çekebilirim istiyorsanız. Mesela eğitim sistemi falan konuş diyorsan konuşabilirim. Eğitim sistemiyle alakalı videolarda çekebilirim veya başka şeyler. Anladınız ne demek istediğimi ki anlayanlar işte anladı, ne bileyim. Yani 50 milyon izlenmiş Orkun Işıtmak'ta 330 bin lira para yapıyor, 50 bin. 110K'da abone kazanmış. Bu da böyle bir şey. Yani Orkun Işıtmak da bu kadar kazanmış. Kafalara geldik. Kafalarda burada bu yazıyor da ben bunu direkt şey yapacağım. 20 milyona yuvarlamak istiyorum. Bunun aynısını yazmayacağım. Hemen çarpı 6,60 diyorum.
132 bin lira yaptı bu. Aynen. Ve bunu 3'e bölüyorum. Sebebi ise para 3'e bölünüyor. Bu öyle bir şey. Para 3'e bölünüyor. 44 bin lira para yapar işte. Bu da. Hani 44 bin lira para yapar diyorum ya. Sanki çok az bir para. Barış Özcan'a geldik. Barış Özcan'da şöyle yapalım. 10 milyon diyelim. Normalde kazandığı para aslında çıkıyor direkt yani de. Biz hemen çarpalım. 66 bin lira para yapar. Dur, ne yaptık ya? Ay, ne yaptım kız? Heh. 66 bin lira para yapıyor. Hemen şuradan devam edelim. O hemen şöyle yapıyoruz. 5 milyon. Bunu direkt gerçek rakamını yazıyorum. Çünkü izlenmesi biraz düşük. Direkt olduğu gibi. Aynen bu. Yani düşük dediğimde 5 milyon, bakmayın düşük dediğime. Yani ama büyük 5 milyon abonesi olan bir insan 5 milyon izlenmiş ki 36.709 lira gibi bir para kazanmış olması lazım. Deyip Ruhi Çenet'te geçelim. 20K'da abone kazanmış. Barış Özcan'ı göstermedim. Belki görmüşsünüzdür kayıttan izlerken. Unuttum onu. Her neyse. Ki Reynmen'e geldik. Burada bir açıklama yapacağım. 140K abone kazanmış. 47 milyon izlenmiş. 47 milyon izlenmiş. Evet ama Reynmen Melek şarkısını çıkardı ki bunu biliyorsunuz. Ama 10 dakika üstü videolarda birden çok reklam görürsünüz. İzlediğinizde fark ediyorsunuzdur. Ama Reynmen Melek şarkısını izlerseniz ya videonun başında direkt çıkar ya da sonunda, ortasında reklam olmaz. Çünkü şarkı dinliyorsunuz ve 10 dakika altı videolarda bu özellik neredeyse yok diye biliyorum. Belki de gelmiştir ama ben burayı o yüzden şöyle çarpacağız. Burayı şöyle yapacağız. Şuradaki bunu şöyle çarpacağız. Yarısına çarpacağız. Yani bu da yarısı ne demek? 3,3'e çarpmayacağım ama 3 ile çarpacağım. Belki yarısından da daha az falan olması lazım. Yani 3 lira kazandığını düşünün. Bu da 141.960, 142.000 lira diyebiliriz kısacası. Hemen buradan, ama gerçek rakamlar değildir. Bunu da söyleyeyim. Tam bir rakam değil yani ama yakın. Yani çok uzak değil. Meryemcan'ı neden koydum? Video atmamasına rağmen bir aydır ne kadar para kazandığını onu görelim. Yani mesela hiç video atmıyor neredeyse bir aydır. Buna rağmen hiç video atmayarak ne kadar kazanıyor? Bunu görelim istedim. Aynen para dur. Baya.
3 3 6 2 aynen çarpı 6,6. Hemen 1804 lira kazanmış. Hiç video atmamasına rağmen 1804 lira kazanmış. Ve bu yine iyi bir rakam olduğunu söyleyip hemen Danla Bilic'e geçelim. Ha bir de diyeceksin şuradaki rakamları niye ciddiye almıyorsun? Bana gerçek bir şey sunulmuş. Ben bunun üzerinden çıkıp bunu yapıyorum. Yani ona göre anladınız mı? Ona göre şey yapıyorum. Buradaki rakamlar yani 1700 dolar nerede? 2626 bin dolar nerede? Arada çok büyük fark var. Hemen Danla Bilic'te şöyle yazalım. 6 6 5 6 buçuk işte 6 milyon 650 bin izlenmiş Danla Bilic'te. Danla Bilic. Hemen şuradan çarpı yapıyoruz. 6,6 yapıyoruz ve çıkan rakam 43.890 lira yapıyor. Hemen bu ay kaç abone kazanmış, kazanmamış galiba. Meryemcan kaç abone kazanmış merak ettim. 40K abone kazanmış. Yani hiç video atmamasına rağmen 40K abone. Danla Bilic 6 milyon izlenmiş ama abone kazanamamış neredeyse. Yani 10 milyon altı aboneyi galiba göstermiyordu Social Blade verileri diyebiliyorum. Lazali'ye geçelim. Lazali'yi neden koydum? Hepsi eğlence kanalı, Lazali'yi neden koydum? Aslında SSG'li de koyacaktım. Lazali'yi de koyacaktım. İkisini birlikte koyacaktım. Bir de bir tane daha Burak Oyunlu'yu da koydum. O burada yok altta. Onu neden koydum? Sebep şu. Bunlar çok izleniyor. Burak Oyunda değil ama oyun denince zaten ilk gelecek aslında herhalde Burak Oyunda'dır. Burak Oyunda'yı tanımayanlar şimdi abonesini gösterince şok olacaklar. Yani adamın gerçekten çok yüksek abonesi var. İzlenmiyor ama yapacak bir şey de yok. Hani şimdi dersiniz ki bot değil. Eskiden en çok abonesi olan YouTuber'dı. Yani hemen şöyle 374 bin lira para kazanmış. 100K abone almış. 56 milyon da izlenmiş Laz Ali. Ondan sonra neredeydi? Şuradaydı. Burak Oyunda. Burak Oyunda geliyor, geliyor. Tamam. Geldi. Burak Oyunda da 6 milyon izlenmiş ve 3 milyon 300 bin abonesi var. 20K'da abone kazanmış. Yani Burak Oyunda yazdığınızda günde 2 tane video attığını görebilirsiniz. Yani günde 2 tane video atarak bunu yapıyor. Normalde önceden atmıyordu. Bir ara hafta hiç atmıyordu. Atmaya başladı. Cyberpunk atıyor yani. O da günde 2 tane video. Kimse geride kalmasın falan diye. Şöyle 6 milyon çarpı 6, dur böyle değil. 6,6 Aynen 6 lira 60 kuruş. 39.600 lira yapıyor yani adamın ölüsü bile çok müthiş para lan bu. Çok iyi para değil. Müthiş bir para. Müthiş bir para kazanıyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara eleştiri videosu çekeyim mi falan bunları isterseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve bay bay. Ve şunu da söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz de atmaya da bilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.